Siz kıymetli kardeşlerimizle beraber olmaktan biz büyük bir mutluluk, büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bugün öğle yemeğini burada çalışan kardeşlerimizle bir kısmıyla paylaşma imkanı bulduk. Bundan da ayrıca bahtiyarlık duyduk. Bizi aranızda bugün kabul ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Denizli'miz sadece turizmde değil, tekstilde, sanayide, her alanda ülke ekonomisine büyük katkılar sağlayan bir ilimiz, güzel bir ilimiz. Biz de Antalyalı olduğumuz için zaten Denizli'yi de komşu ilimiz, hemşerimiz olarak kabul ediyoruz. Sizlerin üretkenliği, çalışkanlığı sayesinde bugün Denizli'nin yurt dışına ihracatı da her geçen gün artıyor. Bu yılki ihracat hedefi olarak arkadaşlarımız, üreticilerimiz ve ihracatçılarımız 5 milyar dolar olarak belirlemişler. Bu önemli bir rakamdır ama ben ileride Denizli'nin çok daha yüksek rakamlara ulaşabileceğini düşünüyorum. Bugün Denizli'mize gelerek toplumun her kesimiyle, öğrencilerden tutun da sivil toplum örgütlerine kadar siz kıymetli kardeşlerimiz de dahil bir arada olmak istedik. Sohbetler edip muhabbetimizi geliştirmek istedik. Ama size bir de selam getirdim. Dün Milli Güvenlik Kurulu toplantısından çıktıktan sonra Cumhurbaşkanımıza buraya geleceğimi söyledim. Cumhurbaşkanımızın sizlere çok selamları var. Cumhurbaşkanımızın da fotoğraflarını gördüm. 2001'de burada yine gelerek yemeği, buradaki çalışan kardeşlerimizle öğle yemeğini Cumhurbaşkanımız paylaşmışlar. Siz Cumhurbaşkanımızı davet etmişsiniz. Çok selam gönderdi sizlere. Sevgili kardeşlerim, Türkiye Cumhuriyeti artık büyük, güçlü bir ülke. Sizlerin, vatandaşımızın, milletimizin destek vermesiyle güçlü bir ülkedir. Dünyanın her yerinde bayrağımız dalgalanıyor. Artık Türkiye dünyada <clears throat> hatırı sayılır, sözü dinlenir. Bir konu olduğu zaman Türkiye nedir, ne diyor denilen. Aynı şekilde bir sorun olduğu zaman da Türkiye bunu çözer anlayışı hakim. Bu Cumhurbaşkanımızın liderliğinde izlediğimiz politikalar sayesinde olmuştur. Milletimizin, ülkemizin haklarını sonuna kadar Savunuyoruz. Mazlumların imdadına koşuyoruz. Sorunların çözümüne de katkı sağlıyoruz. İşte Ukrayna'daki savaşı bitirmek için tahıl krizi dahil her konuda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde attığımız adımları biliyorsunuz. Hep beraber, hep birlikte çalışarak ülkemizi çok daha iyi noktalara inşallah getireceğiz. Burada sizlerin emeği çok. Burada ürettiğiniz ürünlerin ki %50'si ihraç ediliyor, tüm dünyaya ulaşması, ülkemizin bu anlamda da gerçekten dünyanın her yerine ulaşması bakımından da çok büyük faydası var, katkısı var. Ellerinize sağlık. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Bugün bizi de aranıza kabul ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.